Merhabalar, yeni bir videoyla tekrar sizlerleyim. Bu videomda Opel Astra G kasaların polen filtresini nasıl değiştireceğini burada bu videomda size anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de hazırsanız o zaman hemen başlayalım. Videomuza başlarken öncelikle bize gerekli olan bir T20 alyan anahtar lazım. Önce onunla başlayalım. Torpido gözünde T20 olan üst kısımda bulunan 3 tane vidayı öncelikle sökelim buradan. İkinci vidayı sökelim. Bunu tam sökmeden önce altta 3 tane daha vidamız var. Onları da söktükten sonra bu torpido kısmını yerinden sökeceğiz. Evet, alttaki ikinci vidayı da söktük. Şu an üst tarafta bulunan son bıraktığımız vidayı da sökelim. Evet, vidaları söktükten sonra torpidoyu yavaş bir şekilde açmaya çalışalım. Altta bir vidamız daha bulunmakta. Onu da sökelim. Şimdi 3 vida üstte, 3 vida alt kısmında toplam 6 vida bulunmakta. Evet. Şimdi torpidomuzu söktük. Kire bakar mısınız? Şurada iç lamba soketini buradan çıkarıyoruz. Bunu dışarı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, torpido söktükten sonra şurada 3 tane vida bulunmakta. Şu 3 vidayı da söktükten sonra polen filtresini buradan çıkarıp değiştireceğiz. Bir tane vidamız kaldı.
Son vidamızı da söktük. Evet arkadaşlar, şunu çektiğimizde polen filtresi bunun arkasında görünecektir. Şimdi bunu da çıkardık. Evet arkadaşlar, polen filtremizi çıkardık. Arkadaşlar sanki polen filtresi hiç değiştirilmemiş. Hala orijinal polen filtresi üzerinde. Evet, bununla beraber polen filtremizi değiştirdik. Şimdi aldığımız, şu an elimizde bulunan bu yeni polen filtresini eski polen filtresini çıkardığımız yere takacağız. Arkadaşlar yeni aldığımız polen filtresini çıkartalım. Arkadaşlar şu alt kısmı girdikten sonra zaten yeri belli. Evet arkadaşlar, polen filtresi yerine yerleşti. Şimdi polen filtremizden sonra da polen filtremizin koruma kasasını şu şekilde kapatarak muhafazasını, daha doğrusu muhafazasını şu şekilde kapatarak ondan sonra işlemlerimizi bitireceğiz. Evet.
Daha sonra pense yardımıyla vidalarımızı tekrar aynı şekilde sıkıştıralım. Hiç hava kaçırmayacak şekilde. Evet arkadaşlar. Vidalarımızı bağladık. Şu an torpidomuzun vidalarına geçtik. Torpidomuzu getireceğiz. Arkadaşlar, torpido parçamızı getirdik. Öncelikle iç lamba aydınlatma soketini takalım. Evet, onu taktık. Şimdi hafifçe yerleştirelim. Önce orta vidalardan yukarıdakini bağlayalım. Daha sonra alt kısımdaki vidalardan başlayalım. Onları takalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde polen filtresini değiştirdik. Sadece bu torpido gözünü açmamız bizim için yeterli zaten. Alt ve üst kısımda üçer adet vida bulunmakta. O vidaları söktüğünüzde artık siz de polen filtresine ulaşıyorsunuz. Üst iki vidamız kaldı. Onları da yerleştirelim. Evet. Arkadaşlar, kapak da yerine sorunsuz bir şekilde yerleşiyor. Videom burada bitti. Kalın sağlıcakla.